Evet, biz küçük kuduğusuyla anlaştık. Ben ona gittim, buğday yedim. Küçük kuduğusu karnısını doyuruyor. Benim küçük kuduğusum acıkmış.
Taş, kağıt, makas.
Afiyet olsun. Ballecik.
Taş, kağıt, makas.
Hmm, tomurcuk da geliyor. Gel sen de gel. Gel sen de uşacığım gel. Korkma babacık, sana bir şey yapmaz, gel. Canlıları severseniz, onlara iyi davranırsanız böyle yanınıza yanaşırlar. Kötülük yaparsanız gelmezler. İşler bu kadar basit. Gel kızım gel. Korkma yavrucuğum gel. Hmm, o biraz çekiniyor. Ama benim küçük kodosum çekinmez. Küçük kodosum seviyor çünkü beni. Gidelim ona da buğday verelim küçük kodosum. Acıktı o da, tamam. Hadi sana afiyet olsun.